Her şey güzel oldu.
Teşekkür ederim. İyi Ramazanlar.
Her şey için teşekkürler. Özellikle çay bahçesi için. Allah razı olsun.
Hepimize. İyiyim. Teşekkür ederim. Siz nasılsınız? Sağ olun. Çok kibarsın, çok güzelsin. Değerli hemşerilerim, kıymetli misafirlerimiz, mübarek Ramazan ayının bereketini, paylaşmanın ve dayanışmanın güzelliğini hep birlikte yaşamak için bir araya geldik. Öncelikle bu manevi ayın kentimize, ülkemize, tüm İslam alemine esenlikler getirmesini temenni ediyorum. Geleneklerimizi yaşatmak için Hacivat ve Karagöz kukla gösterisi gibi her akşam farklı etkinlikler ve farklı sanatçılarımız ile sizlerle buluşacağız. Bu ay yardımlaşmanın, paylaşmanın en güzel örneklerini görmek için bir fırsattır. İhtiyaç sahibi vatandaşlarımıza destek olmaya, gönül sofralarımızı genişletmeye devam edeceğiz. Alanya'mızda doğu, batı, merkez olarak iftar sofraları kurduk. Katkılarından dolayı Büyükşehir'e teşekkür ediyoruz. Alanya Belediyesi ve Büyükşehir birlikteliğiyle Ramazan sofralarımızı dostlarımıza, sizlere açtık. Ayrıca bu yıl ilk kez ihtiyaç sahibi vatandaşlarımıza Ramazan destek kartlarımızı dağıttık. Gıda paketlerimizi de herkese tek tek ulaştırdık. Ulaştırmaya da devam ediyoruz. Dualarımızı edeceğiz. Komşuluk bağlarımızı güçlendireceğiz. Sevgi ve kardeşlik içinde Allah'ın izniyle bayrama sağlık ve esenlik ile ulaşacağız. 11 ayın sultanı Ramazan'ın sağlıkla, huzurla, bereket içinde geçmesini diliyorum. Hepiniz sağlıcak ve huzur içinde kalın.
Dünyaya geldiğim anda yürüdüm aynı zamanda. İki kapında bir handa gidiyorum gündüz gece, gündüz gece.